Günaydın, bugün on iki Mayıs Pazartesi. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika ile Çin'in üst düzey yetkilileri tarifeler konusunda hafta sonu görüştü. Trump, Çin ile İsviçre'de yapılan ticaret müzakerelerinde pek çok konuda anlaşmaya varıldığını belirtti, taraflar görüşmelere devam edecek. Amerika endekslerinde Cuma günü zayıf kapanışlar yaşandı. Ancak Amerika endeksleri hafta sonu yapılan ticaret görüşmelerinde ilerleme sağlanmasının etkisiyle yeni haftaya vadeli tarafta yukarıda başlıyor, S and P beş yüz vadelide yüzde biri aşan yükseliş görülüyor. Asya borsalarında hafta başında pozitif seyir gözleniyor. Geçtiğimiz haftayı hafif yukarıda kapatan Avrupa borsalarının da yeni haftaya hafif yukarıda başlaması bekleniyor. Hindistan ve Pakistan arasında varılan ateşkes anlaşması ve Rusya, Ukrayna arasında bu hafta Perşembe günü İstanbul'da yapılması beklenen barış görüşmelerine ilişkin beklentiler de endekslere destek oluyor. Jeopolitik taraftaki gelişmelerle altın fiyatları yeni haftaya başlarken hafif aşağıda seyrediyor. Petrol fiyatlarında ise son dört yılın en düşük seviyelerinden başlayan toparlanma sürüyor. Amerika'da bu hafta enflasyon verileri önemli olacak, Salı TÜFE, Perşembe üfe verisi gelecek. Ayrıca Perşembe günü Walmart'ın ilk çeyrek sonuçları gelecek. Euro bölgesinde Z E W ekonomik beklenti endeksi ve büyüme verileri açıklanacak, İçeride bugün Mart ayına ilişkin perakende satış hacmi takip edilecek. Borsa İstanbul ise geçtiğimiz haftayı haftanın ikinci yarısında sanayi ve hizmet sektörü hisselerine gelen alışlarla yükselişte tamamladı. Hafta içinde dokuz bin otuz iki seviyesine kadar gerileyen BIST yüz endeksi, bu seviyeden gelen alışlarla haftayı dokuz bin üç yüz doksan seviyesinde haftalık bazda yüzde iki nokta kırk üç yükselişle kapadı. Borsa İstanbul'un yeni haftaya küresel piyasalara paralel olumlu tarafta başlamasını, endekste dokuz bin seviyesine yakın başlayan toparlanma hareketinin dokuz bin beş yüz seviyesine doğru sürmesini öngörüyoruz. Bu seviyenin aşılması durumunda, endekste yukarı hareketin ivme kazanarak dokuz bin yedi yüz on bin bandına doğru sürmesi beklenebilir. Hafta başında ara dirençler olarak dokuz bin beş yüz ve dokuz bin yedi yüz seviyeleri izlenebilir. Ara destek noktalarımız dokuz bin üç yüz ve dokuz bin iki yüz on seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise tepki hareketi içinde Akbank, Ereğli Demir Çelik, Garanti Bankası, Koç Holding, Sabancı Holding, Şişecam, Tofaş Fabrika hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.